Salam dostlar, House Flipper Mobile'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Etkinliğimize devam ederek Son iki kalmıştık kalmıştı. Geçen bölümde bir Flip Coin sıkıntısı var diye düşünürdüm. Biraz tapşırık yerine getirdim. Başarımlardan kazandım. Bir de levelimiz arttığı için de 65 flipcoin verdi. Onun için de rahat bir şekilde bu tapşırığa girebilerek. Tapşırıklarımız burada ne varmış? Burada bir sürü tapşırığımız var. Burada da ne diyor? Gönderici ayısı parlak mövzumuz gezgindi. Merhaba iyi günler. Bir dünya kadın olarak geçenlerde terfi aldım. Yaşam tarzımı hareketli olacak şekilde değişiyor. Mevcut dairemi kesinlikle yenilemek ve satmak istiyorum. Temel olarak eskilerden kurtulmanız ve bunları yeni ek ekipmanlarla değiştirmeniz gerekiyor. Size iyi bir ödeme yapacağım. Her şeye hazırım. Böylelikle başlayacak 32.500 kazanacağımız bir tapşırıklık kabul ettik. O biraz ara rengin üstün olduğu otağımız var. Biz garip bir var abi. Bin. Ama güzeldi. Hoşuma geldi bak bu kuruluş. İki mertəbəliymiş özdə. İkinci mertəbəyə bir baxaq neler var. Oo, çok güzel maraqlı dizayn olan bir ev karşımıza çıktı dostlar. Belki de buradan başlayalım sonra ikinci mertəbəyə qalxarıq. Oraları da baxarıq rahat bir şəkildə. Hazırda bizden ne, ne istiyor? Çöpü dışarı atmamızı istiyor. O eynek de var burada. Bunlardan başlayırıq. Bu tapşırığı bitirdikdən sonra təbii ki də bu ev də bizə qalasıdır. Yəni ala biləcəyimiz evləri siyasətinə əlavə olmasıdır. Sonra irəli ki bölümlərdə bu evdalarak mən onun xaricinə flipcoin sıxıntısını həll eləməyim lazımdır. İlk öncə onu həll edəcəm. Bu nədir belə? Ha, radioymuş. Bu pəncərənin üstündə dursunar. Dursan burada. burada o radyatörde gelip sıradan çıkıp da her şey. Bunu da atırıq, bunu da atırıq gitsin. yok bunu yerleştirmemiz daha. Bunu çok kiman satmamızı istiyoruz. Bir de burada zibil kalmıştı. Bir de haradasa bir yerde kalıb. Ama Ne? Allah Allah. Hele var diye gösteriyordu Bu ne oldu ki? Anlamadım. Biz 10 yerde kiri varmış. kiri Henüz lirik. Burada var. Sonra ne var? Ah, burada örümcek var bir Kalır iki tanesi O iki tane bir de orada örümcek toru var. bir de burada var. Ha burada da var axı. Bu niye böyle Yarıda keser her şey. Ben bir paspas pas elma alayım. Ha bu otakla o otak ayrıdır. Tamam mı? Anladım ben anladım. Tamam. Herhalde ayrı otağmış Haradasa bir de kir var diyor ama. Kiri göremiyorum. Burada bir zibil var. Ben Niye bu oldu diye. Hayır, bu şey ne? Ya kalankaymış kalanka. Hoparlör. Dursun orada. Bunlar şeylerde. Yani bunu Neyse bu hamısını mı? Belki satılası şeyler bunların koyulduğu şeylerdi. Bunu satırıq. Bunu da. Bunu da tabii ki de. Bir de neyi satırıq? Burada bir şey daha var. burada da bura O başka takıyı Ay, Ayarla deyir. Tamam birinci bundan başlayırıq. Dur sen orada. Bunları da koyuruq. Yala. Hey Sonra ne istir bizden? Bir tane yerde kir kalıp diyor. Onu temizle diyor. Allah Allah orada kir kalıp. Bak Gözümün önünde bir yerde diye ay sene varmış bak buradaymış. Ha radyatör iyileştirmemiz istiyor Bura. Uzun radyatör. Gel bura. Böyle radyatörümüz hazırdı. Ne istiyor? Ha pencere değişmemizi istiyor. Hoppa. Oy bu çok güzel oldu. Burada güzelleşme başladı ama burada biraz boş görsenir. Değiştir bunu değiştirdik buna. herhalde bir iki yerleştirmemizi yerleştirmemiz istiyorsa düzden. Bunu da bağlayırız böyle hazırdı. Salonda belirtilen parçaları değiştir. Oradaki pencerelerimiz var. Pencerelerde indi de aynı şekilde Washington istiyor. Biz de bunu a yeni şey gelip de denil, gör, bakacağım ona. Neymiş o? Çekingen. Allah Allah. Enki en azından yaşaması üstteki mertebede ondan ister bizden. Yeni gelen şeyi orada görmüş olarak. Geri kalan kısmı da yeni alacağımız evlerde tespit edilir. Hatta elimizde bir aldığımız ev var. Təmir onu. Bir durur. O evde de istifadə edebiliriz. Yeni gelen şeylerden. Belirtilen parçaları değiştir dediği şey perde. Ya yani bir oraya gönderir, bir bura gönderir. Buradakini bitir, oraya sonra gönderir. Doğru. Vay. perde damla. 5 Philip koyanı xerçledik. Güzel. Buna animasi gelmiyor ama gelebilir. Yani ki gelir. Satın al buzdolabı değil. Tamam buradaki buzdolabını satmıştık. Onun için yerine yenisini almamız lazımdı. Ne buzdolabı yok. En son olmayan. Balaca minik buzdolabını alırız. Ve buraya yerleştiririz. Böyle. Sonra ne istiyor bizden? Televizör istiyor. Süpürgen. Duvara monte süpürgen. Ee, duvara monte. Divizete süpürgen. Bunu istiyor. Alırız. Bunu da evvelkinin yerine. <laughs> burada. Dur burada. Sehpa camdan. Camdan sehpamızı alırız. Rengini biraz. Heh, bu güzel renkte. Bunu bir ortalama çalışacağım bunu. Yaxşıdır de Oyun konsolu Madness. Burada bu hal imiş şey Biz bunu buraya getireceğim. Sonra bunları buradan götürüp buraya atıram. Bunu da buradan götürüp oraya. o <laughs> Villa dur da daha. Sonra ne istiyorsan. Kişili kanepi Sancho. 5 flip coin de buna. Bu şekilde buraya Hop. Sonra akıllı telefon Macberry'ni istiyor. Tamam alırız. Bunu da stone üstüne bir yere Yeleştiriyor burada dursun burada. sonra Ne istiyorsan bizden? Cold Shake aromalı. Bunun e, iki tane mi istiyor bunlar? Tamam. Ha iki tane e, ne olduğuna göre iki Gamepad olduğuna göre iki tane adam oraya bir de kol şeyde arama al. Aa 3 tane oldu ki lan. Sonra ne istiyorsan bizden? Termos konteyner. Ha bu da var. Bu rengi de varmış. Vay. Al renk de olsun. Daha kalsın. Bu da dursun burada. koridordaki ee, parçaları değiştir diyor. Koridorda var mı öyle bir parçamız? Ha yukarıdakini diyor. Burayla işimiz bitti. Bura bu şekilde oldu. Bir de oturak mı burada? Hop nece görsendir. Oo. <laughs> ya burada bakacağım. Bu da olur mu? O olurmuş burada. Vay. <laughs> ya bu oturma gelmesi çok güzel oldu. Ama burada da bir şey var. Bu nerede bilmiyorum. Bakmadım hiç. Hamam tuvalet. sadesinden hamam tuvalet. Güzel burası. Yeni keçilik. ikinci mertebe. Oo, bura nice yazmış çatar bizim. Ama bu şekilde değişebilirmiş. Damla ile değiştirdi. Yani buna da bir damla. Adam bu ferdan koşturmuş. Oo, Aa güzel dizayndı bu. Bir de buradaca koyup. Aa burada da telefon var. Bu telefonu oraya olmaz mı <laughs> Belirtilen parçaları değiştir. İki tane varmış başka. Yine koridorda da o parçalarda. Ama hardadaki ki koridorda. Ha, burada ışıkların da. Ha. Bu ikili de. Bayağı tabağıydım görürsün. Bir yanından hiç mi görmemişim belki ki. Bunlar da bağlıydı. Bu hazırdı. da. Bunlar da yandırıp söndürmeyi olsa çok güzel olardı. değil mi? Hoppa. Bu da bile. Ha yok başka bir şey de istiyor bizden. Ne istiyor buna bir Saklama kutusu bölünmemiş. İki tane. Buları e, birden çok satmalı. Burayı, yerleştirelim. yerleştiririm. Buranın da işimiz bitmiş olur. Aa burada oturacağım indi <laughs> Ha şimdi ise buradan devam edelim. Yatak otağımız karışka teraryumu var ama karışkalar görsem buraya içinde orası bir olur. Oo burada da kompüter falan bir şeyler var ama ne cedi? Ha ikisi varmış. Yatak otağına bak sen. Ne istiyor bizden? Çöpü atmamızı istiyor. Başlayalım çöpüyle. Sonra o kamptilleri satırıq. Her şeyi satırıq. İndiyse temizlik işine başladık. 4 tane yerde varmış bir şeye bak. Sonra ne var? Burada var. Yani ki buranın da pencerelerini değiştirmemizi ister bizden. Onları da değişerik. Ne Değişken kaplama döşememizi istiyor bizden. Değişken. Yani bunun rengi hoşuma gelmedi. Farklı bir rengi varsa onun ispatı yok. Ah, ah güzel bu. bu renk güzel. Bir bu da bitti. Yatak odasındaki hem. Perde, ilk önce perdeleri değişecek. Perdelerde ne istiyor? Damla. Aa bu ancak damla ile işliyor. Damla perdeleri istiyor. Bunlar da bitirdiğimize göre yok. Bitirmek gerek ki değişecek. Washington'dan. Bundan hiç istemedi. Bundan da istese güzel olurdu. Bir ondan ispat ederdik. Abi bir şey yok. Yok mu? Yatma. Aa yatma da olur. Ay ay ay. Why? <laughs> yes. Aa, yatılabilirlik la. Eylaymış. <laughs> Allah Allah. Bundan da diyesen bitti o oyunda olan tapşırıklarımız tamamıyla. Ay yok bir şey değil, istiyor bizden. Bowling topu istiyor. Bunun en iyisi de. Bunu bu nelerin içine var? Sonra ne istiyor bizden? varyemez yemez kumbara. E bunu da bunun yanına koyuyor. Ya da yukarı koyacağım bunu. Dur orada sen. Bir de bir şey istiyor. Neymiş o? Bilyardın masası Magic. Hmm. Kamptilen yine bunu. bunu. Bu şekilde mi? Yok. Ben direkt onu böyle çevirerek ha. Bu şekilde önce güzel olur. Ha, artık seyahat edebilirim diye iş tamamlandı. 45 milimizi alarak. Tabii ki de normal bir şekilde 4 4 saat sonrasında alabilecek. Ve bu şekilde bu tapşırığı da yerine getirmiş olduk dostlar. Böylelikle yeni evimiz geldi seyahat adında. Devam ettirdik. Ve sonuncu tapşırımız bu tapşırıda yerine getirdikten sonra artık 50 flip coin kazanabilecek 68 var elimizde. Bu tapşırık bizden 50 istir, 18 kalar. Bunun üstüne geldiğimizde yerinize 68 flip coin imzalı Onun haricinde normalde tapşırıklar gelip de. Yani bu tapşırıklar var. Bunların içinde bir tane yenisi bu var. İçinde farklı iş olacağını düşünüyorum. Emin Kozalak'tan gelen. Ona da bakarız. E, bu bölüm ise bu kadar dostlar. Bir sonraki bölümde oyunumuza kaldığımız yerden devam ederek. Helalik sağ olun sağlıklı kalın. Videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın dostlar. Bye bye.